Dayanamıyorum
Bir başkayım bu akşam, sarhoş olamıyorum.
Gırç.
Her defa yok öyle. Elveda meyhaneci, bir tad alamıyorum.
Bir yerden Hadi dede.
Bir başkayım bu akşam, sarhoş olamıyorum.
Hocam son son telimi ayarlayın bari be.
Aynı kadeh, aynı mey, bir tad alamıyorum. Allah'ım bu nasıl şey? Sarhoş olamıyorum. Aynı kadeh, aynı mey, bir tad alamıyorum.
Ben akor yaparken çeksin Ahmet. Ben akor yaparken
Allah'ım bu nasıl şey? Sarhoş olamıyorum.
Sen başla akorda.
Ne gökte ne yerdeyim,
Hani?
Üç.
bir garip severdeyim.
Aşırt.
Aşık mıyım ben neyim?
Ben geçmedim. Helal dayı, helal dayı.
Bana ne ya?
Ver kendini dayı.
Sarhoş olamıyorum.
Çok umurumda değil sanki.
Helal olsun dayı. Aynı kadeh aynı ben.
Aynı kadeh, aynı mey, bir tad alamıyorum.
Ver kendini. E, devam etsene be. Abim söylüyor. Ne yapıyorsun?
Allah'ım bu nasıl şey? Sarhoş olamıyorum.
Bir de aynı kadeh. Aynı kadeh.
Aynı kadeh, aynı mey, bir tad alamıyorum.
Yeah. Meşhur oldu.
Allah'ım bu nasıl şey? Sarhoş olamıyorum.
Güzel söylüyor.
<laughs>